Mahalleleri düşünerek, Bursa'yı düşünerek da büyük resmi çizdi. Onu bir daha tartıştırmıyor. Yani bu kültür parka kapılardan girişler erişebilirlik için yeterli mi? Ee, yukarıda bir çekirge mahallesi var, aşağıda bir duvar var, yani bir metro var.
Herhalde hepimiz hemfikir oluruz. Dolayısıyla Faruk'un demin söylediği şeyin bence aslında önemli bir içeriği var. O da şu. Maalesef öyle yani aynı nehirde iki kez yıkanamazsın. Dünya değişti. Daha iyiye doğru gitmiyor. Dolayısıyla benim sadece sizden ricam şu.
Bunu kabul edelim. Kültür Parkımızda bir beton binalarımız var.
Evet.
Yani şehrin doğusundan kalkıp batısındaki Mihraplı'ya veya kent ormanına gibi buna benzer daha uzak noktaları tercih etmelerine sebep olan bir şey var, grup var burada. Burada buranın e, sadece e, bir gruba ait veya bir kitleye ait olmadığını, Bursa'ya ait olduğunu e, iyi anlatabilmek çok önemli bence.
Ee, Mithat Kırayoğlu'na sonra Gül Hoca'ya söz vereyim. Ondan
Bugünkü toplantının odak noktası da Kültür Parkı kullananlar. Yani işletmeciler veya müstecirler. Sivil ayak. Ben de esnaf ailesi olduğum için buradaki esnafın Bursa'nın gelişmesine baktığımızda Kültür Parkı'nın başına gelenler
Olduğumuz kaliteli, cebinde parası olan, gelip burada oturacak mekanlara, parkımıza, restoranlarımıza.
lambası olsun. Ardından gelecek hafta belli gruplarda hocalarımız var. Güzel.
Küçüklükten beri.
Ee, güzel. Ee, gelecek haftadan itibaren resme büyük bakmamız lazım. Yani yeni yüzyıl, yeni hikayeler demek. Buranın hikayesi çok güçlü. Kültür Park geçmişten. Ama yeni nesli de düşünerek geleceğe taşıyacak çevreyle, Merinos'uyla, Botanik Parkı'yla, hatta Şenol Bey'in önerisiyle Kültür Park'ın, Merinos'un ve diğer parkların kendi rolleri bu büyük resim içerisinde nedir gibi konular.
Ben üç milyon yüz bir bin kişiden bir tanesiyim. Dönem dönem böyle biz de bir yerlerde oturuyoruz, işte amfiteyatroya falan gidiyoruz. Ya bu istişarelerden bir netice çıkacak. Ve bu netice birilerinin canını acıtabilir. Beni yanlış anlamayın. Kimsenin işinde ekmeğinde gözüm yok. Ama Kültür Parkı gerçek manada kazanmak istiyorsak, Kültür Parkı gerçek manada güncellemek istiyorsak, günün şartlarını uyarlamak istiyorsak, e, ya gereğini yerine getirmemiz lazım. E, burada işi olanlar için burası bir ekmek kapısı. Burada çalışanlar için burası bir ekmek kapısı. Bu şehrin efendime söyleyeyim sakinleri için burası bir değer.
Ee,
Biz göreve başladığımız ilk günden itibaren e, şehrin genelini ilgilendiren konuların tamamını istişareyle e, yürütmeye çalışıyoruz. Hanlar bölgesinde olduğu gibi, diğer alanlarda olduğu gibi bugün e, Bursa'nın ilk parkı ve e, Allah nur içerisinde yatırsın Reşat Oyal döneminde yapılmış Reşat Oyal Kültür Parkımızla ilgili bir master plan hazırlığı içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi Kültür Park farklı işletmeleri, düğün salonlarından farklı binaları, çay bahçelerinden, kafeteryalardan eğlence merkezlerine, oyun alanlarına varana kadar farklı farklı birimleri bünyesinde barındırıyor. Tabii herkesin Kültür Park'la alakalı bir öngörüsü var, bir isteği var, arzusu var, beklentisi var ama açıkçası bu beklentilerin hiçbiri de birbirine uyuşmuyor desem işte mübalağa etmemiş olurum. Dolayısıyla e, teknik arkadaşlarımızın, özellikle bu konudaki uzman, e, Türkiye satında iş yapan arkadaşlarımızın nezaretinde mimarlarımızla, şehir plancılarımızla birlikte hem buradaki esnafımız, işletmeciler, hem gençler, hem kadınlar, hem akademisyenler e, konuyu farklı atölye çalışmalarla beş ayrı grup halinde tartışacaklar, konuşacaklar ve master planımızı hazırlayıp Kültür Park'la alakalı beklediğimiz e, gerçek dönüşümü, gerçek değişimi gerçekleştirmiş olacağız. İçinde özellikle yazın çok yoğun bir şekilde kullandığımız amfiteyatromuz da var biliyorsunuz. Yıkılıp yeni bir amfiteyatronun da konuşlandırılmasıyla alakalı bir sürecimizin olacağını ben burada ifade etmek istiyorum. Tabii e, nihayetinde bu projeyi Bursa'nın dinamikleri belirleyecek. Yani kişisel bir mimarın tasarımından ziyade, e, özelinden ziyade veya bizim belediyedeki bir arkadaşımızın, bizlerin öngörüsünden ziyade bütün Bursalı e, tarafların katkı ve destekleriyle projemizi şekillendirmiş olacağız ve önümüzdeki yılda inşallah imalatıyla alakalı çalışmamızı hayata geçirmiş olacağız. Hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Ben burada kanaatlerini belirten esnaf arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Yani e, aks oluşması lazım. Yani aksı olmayan, omurgası olmayan böyle devamlı damar.
Yarısı işletmeciler malzemelerini mi alıyorlar?
Evet, tedarikçi girişi var, onun dışında kapalı.
Ha, tedarikçi girişi gibi oluyor. Onun haricinde mesela yani Murat Başkan'ın söylediği